If you're a maintenance supervisor for a commercial property, you've had to deal with everything from leaky faucets to flickering light bulbs. But nothing's worse than that ancient boiler that's lived in the building since the day it was built, fifty years ago. It's enough to make anyone lose their cool. That's where Grainger comes in. With industrial grade products and dependable fast delivery, Grainger can help with any challenge, from worn out components to everyday necessities. Call, click Grainger dot com, or just stop by. Grainger, for the ones who get it done.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün on üç Şubat iki bin yirmi beş. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Nükleer santral kurulumlarında tahminler tutmuyor. Nükleer politikalar uzmanı Mike de Schneider, nükleer santrallerin yapım aşamasının birçok değişken yüzünden tahminlerin tutmadığını belirtti. Akkuyu N G S'de yaşanan ertelemeleri örnek olarak gösteren uzman, bataryayla desteklenen yenilenebilir enerji santralleri nükleer ve fosil santrallerden ekonomik olarak daha avantajlı dedi. Borsa İstanbul'da Gong, Kalyon P V için çaldı. Kalyon Enerji'nin de içinde yer aldığı Kalyon Holding iştiraki Kalyon P V, Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladı. Halka arzın toplam büyüklüğü üç nokta üç milyar T L, şirketin halka açıklık oranı ise yüzde on bir nokta yirmi altı seviyesinde. Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu, Ocak iki bin yirmi beş dönemindeki dört ayrı toplantısında on üç şirkete yirmişer yıllık elektrik tedarik lisansı verdi. Tedarik lisansı alan şirketler arasında Minsu Madencilik, Levant Elektrik ve As Global Enerji de bulunuyor. Boğaziçi Elektrik Gayrimenkul'ün enerji raporunu açıkladı. Buna göre İstanbul'un Avrupa yakasında iki bin yirmi dört yılında elektrik abonelerinin sadece yüzde on sekizini İstanbullular oluşturdu. Yabancı abone sayısında ise yüzde on düşüş gözlendi. HESİAD Ankara'da gerçekleştirilen on üçüncü Olağan Genel Kurulu'nda yeni yönetimini belirledi. Hidroelektrik Santralleri Sanayi İş İnsanları Derneği HESİAD Başkanlığı'na yeniden Elvan Tuğsuz Güven seçildi. Çevre Bakanlığı Kayseri'deki dört binaya güneş enerjisi santrali kurduruyor. Toplam üç bin yüz yirmi beş kilovatlık dört adet GES kurdurmak için düzenlenecek ihaleler için tekliflerin en geç on dört Mart'a kadar teslim edilmesi gerekiyor. Çelik üreticisi Çemtaş, Kars güneşinin elektriğini kullanmaya başladı. Çemtaş, Kars'ta elektrik üretimine başlayan otuz iki megawattlık güneş enerji santrali ve çatı üstü GES tesisleriyle birlikte elektrik ihtiyacının yüzde elli beşinden fazlasını güneşten karşılayacak. İngiliz petrol devi B P, Almanya'daki rafineri ve kimya varlıklarını satacak. Yüksek maliyetler nedeniyle faaliyetlerini azalttığı Almanya'da B P, petrol rafinerisi ve kimyasal varlıklarını da satmaya hazırlanıyor. Şirketten yapılan açıklamaya göre satış anlaşmasının bu yıl içinde tamamlanması hedefleniyor. Göze Enerji jeotermal ısıtmaya dayalı teknolojik sera tesisi ve sağlık turizmi tesisinde kullanmak üzere Kırşehir ve Nevşehir'de jeotermal kaynak arayacak. Projenin değeri on dokuz buçuk milyon T L olarak hesaplanıyor.
Uluslararası Enerji Ajansı küresel petrol arzında artış bekliyor. Ajansın raporuna göre Çin'in büyüme hızının son dönemdeki eğilimlerin altında kalmasına rağmen bu yıl küresel petrol talebindeki artışta önemli rol oynaması bekleniyor. Hindistan ve Asya'daki diğer gelişen ekonomilerin de bu yıl talep artışına katkı sağlayacağı öngörülüyor. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol piyasası Ukrayna-Rusya arasında ateşkes ihtimaliyle gevşeme sinyalleri veriyor. Piyasalarda Brent'in varili yetmiş dört dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise yetmiş bir dolardan işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında on dört Şubat iki bin yirmi beş için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı iki bin üç yüz seksen dokuz lira yetmiş üç kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat sekiz dokuz aralığı için iki bin dokuz yüz elli lira, minimum fiyatı saat on üç on dört dilimi için bin lira bir kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete.